Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir tane oyun oynayacağız. Bir tane adam ölmüş galiba. Bir tane adamın birisi bir şeyler olacak galiba. Evet. Bir dakika. Çekil hemen. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bir de like atmayı, bir de o küçük zili. Okullar açılmadı, okullar açıldığı için video çekemedim. Neyse oyunumuza dönelim. Böyle şeyler atlayalım. Çok lafı uzatmayalım. Başımıza bir de bela oldu. Al yaptım. Aha dondurma. Ee, evet. Ödülümü almayacağım abi. Sonraki levele geç. Ben iki oynamayacağım. ikiden üçe atlayacağım. Ne yapacağız? Aynı renkli noktaları çizgileri geç, geçmeden birleştir. Ha tamam. He. Hı hı. E oğlum bu easy peasy. Bir dakika. Ay bir dakika. Biz bebek sandı galiba ya. Oğlum benim beynim buna mı yetmeyecek? Hı, dört. Abi sen de önce niye kuru kafa tutuyorsun? Evi olan hangisi? Kan. Kanıtını göster. Lan kanıtımı niye gösteriyorum? Londra, Fransa. Aile indirimi. Londra, Belçika. Aha B doğruymuş. Oğlum bizim buna mı yetmeyecek lan? O kadar oyun oynadık. Beyin iki yüz yirmi beş. Arkadaşlar I Q'm iki yüz yirmi beşmiş. Ben akıllı bir çocuğum. Matematik sınavlarından hep yüz alırım da. Fen biliminden seksen beş aldım. Üçüncü sınıf olduğum için. Bölüm beş. Bana kaç puan verirsin? Desteğin için teşekkürler. bir. Sana bir puan verdim. Bu saçma bir şeydi ya. Aha abi geldi ya. Hayır abi. Heh, hayır mısır keyfini. Ya tamam hadi al oyna. Tek dokunuşta yok. Yok. Oo. Lan oluyor aslında. Yumurta. Ne oldu? I Q'm kaç olacak? Bir anda bine çıkarsa helal olsun. Arkadaşlar on neyse. Oyna. Aynen. Lan oğlum oynamadık mı biz bunu?
Ha, bu daha farklısı. Geri al. Geri al, sıfırla sıfırla. Hop. Hı hı. Lan ben bunu nasıl geçireyim? Bir dakika, sıfırla. Pembeliler. Pembeliler eşleşsin. Bunlar eşleşsin. Bir dakika oğlum, ben yeşil. Götürüyorum lan şu aradan aslında. Bir dakika mavi sen git. Yeşil oğlum, sana parkur geldi. Ha, parkur değil lan, çok basit. Adama direkt çıkış yolu yaptık lan. Ha! on üç yaşındasın, araç kullanamazsın. otuz yaşındayım. Kanıtını göster. Arkanda araç var. Kanıtını göster. Araç kullanamazsın. Kim yalan söylüyor? Al. Ama kişinin kısa bir video... Yok yok yok. Ha bak şimdi. Abi ha, kanıtın arkada. Aha şurada bak bak. Lise mezunları. O zaman bu. Evet abi yalan söylüyormuş. Bağırmadım. Arkadaşlar aslında bak döner efsanesi yapabiliriz. Aklıma döner efsanesi geldi. Eskiden ben oyunu bitirmiştim. Sizin için videosunu çekerim. Oyna. Tek dok... Oğlum ben bu... Arkadaşlar bak bu oyunda yapmanız gereken şey önce bayrağından başlıyorsunuz. Üçgen varsa üçgen. Hop. Da da. Arkadaşlar ben size demiştim bu oyunlarda önce e, yelkeni varsa ondan. Hiç söylememiştin abi güzel gözlerimin olduğunu. Aslında güzel. Böyle sinirle bakınca çok güzel oluyor. Şehir bulmaca oğlum, ben ne bileyim şehirleri. Hı. Yok yok, şehir bulmaca istemiyorum. Bölüm on. Oyna. Ne diyor? Kim yalan söylüyor? Sen yaptın. Pencereyi kırdın. Ha, bu taşı kim attı? Kanıtın tamam, her yerine tıklayalım. Ha, bu yaptı. Bir şuna bak. Bunun eli kirli. Ağız B. B kırmış bir de yalan söylüyor. Annesine söyleyeceğim. Kim öldü lan? Kim öldü? Adam öldürmüşler. Bob Marley. Şahane. Hiçbir şey anlamadım. Hiçbir şey anlamadım. Rastgele evet dedim. Oğlum biz bunu daha kaç bin kere yapacağız ya manyakla. Ha, bu böyle. Ya oğlum artık bana bunu vermeyin. Benim. Lan oğlum ben niye hala iki yüz yirmi beşim? İpucu da almadım. Bir şey de yapmadım. Bir dakika sen ben oynamayayım. Heh.
Ya oğlum benim arkadaşlar oyunda hile var. Benim beynim niye? Ha, ortası tamamlandı. Oğlum ben nasıl çizeyim bunu? Manyaklar. E ben buradan nasıl geçeceğim abi? Bir dakika şuradan başlayayım. Böyle böyle. Oldu lan.
Millet ölüyor be.
Bir nedeni mi var, bir sebebi mi?
Aşağı düşeyim demiştim. Evli olan hangisi? Hmm. Kayınbiraderim diyor. Tatlım. Bu bu bu. C C. Tatlım yazıyor. Oğlum Barış Manço mu lan bu? Oğlum bu adam Barış Manço galiba. Benziyor Barış Manço'ya az, az çok. Bu adam da Barış Manço'ya benziyor. Oğlum dünyada böyle bir nesne yok ya. Lan oğlum dalga mı geçiyorsun? Çizdim ya. Aa, iki tane farklı yolu varmış. Ha, tekiymiş. Ha, bu da kim? En sevdiği ders nedir? Hemen. D matematik almış lan bu. Lan oğlum gösterdim ya bak. Fen bilgisi. Tarih. Tamam mı? Hepsinden almış bu çocuk. Lan nasıl tarih oğlum, orada matematikten D almış. Vay be, D artı çok yüksek bir not. Yok. A yok. A artı daha yüksek. Oğlum siz manyak mısın? Arkadaşlar bu videoyu burada bitiriyorum telefon düştüğü için. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.